Fırtınanın vurduğu Antalya'da yürekler ağza geldi. Sarı kod uyarısına aldırış etmeyen 19 yaşındaki Bedirhan Kiril azgın dalgaların vurduğu denize girdi. Ölümle burun buruna gelen gencin yardımına deniz polisinin insansız can kurtaran robotu yetişti.
Fırtınalı havada denize girdi. İnsansız can kurtaran robotu tarafından kurtarıldı. Saatteki hızı yaklaşık 70 kilometreyi bulan fırtına etkisini sürdürüyor. Konyaaltı sahilinde de fırtına nedeniyle boyu 5 metreye kadar ulaşan dev dalgalar kıyıya ulaştı. Fırtınaya aldırış etmeyen Bedirhan Kiril denize girdi. Dalgalarla birlikte açığa sürüklendi. Kiril'i fark eden vatandaşlar durumu ekiplere bildirdi.
Kendim bir yüze can yeleği aldım. Suya atladım.
Gencin denizde çırpındığını gören dalış eğitmeni İbrahim Sunduvaç can yeleğini giyerek suya girdi. Kiril'i kurtarmak için yanına kadar yüzdü ancak dev dalgalardan dolayı kıyıya gelemedi.
Önce onu sakinleştirdim suda. Kıyıyı bir denemek istedik. Denememizde de başaramayacağımızı anladım. Ben hemen tekrar açığa gittim.
İhbarla birlikte bölgeye gelen deniz polisi kıyıya 100 metre açıktaki Kiril'le dalış eğitmeni Sunduvaç'ın yanına uzaktan kumandalı insansız can kurtaran robotu yolladı. Robota tutunan Sunduvaç ve Kiril kıyıya getirildi. İlk müdahalesi sahilde yapılan Kiril tedavisi için Antalya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürüldü.
Hiç kimsenin böyle bir havada suya girmesini tavsiye etmiyorum.